Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelü aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: El-müslimu men selimen nâsu min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, İslam, insanı şahsiyetiyle inşa eden bir dindir. İslam'ın ortaya koyduğu ilke ve değerler, bir yandan duygu, düşünce ve davranışlarımızı inşa ederken, diğer yandan da kişiliğimizin olgunlaşmasına katkı sağlar. Hayatın anlam ve gayesine, varlığın kökeni ve serüvenine, bilginin kaynağı ve sıhhatine, iyi, kötü ve estetiğe dair tüm sorular, İslam'ın inşa etmek istediği Müslüman şahsiyetinde cevaplarını bulur. Aziz müminler, Müslüman şahsiyetini oluşturan en önemli imkan, dünyayı ve ahireti anlamlandıran imandır. İman, kişiyi kulluk yolculuğundaki savrulmalardan koruyup, ebedi mutluluğa ulaştıran en büyük hazinedir. Müslüman şahsiyetinin sapasağlam olmasında imandan sonra gelen, kulu Rabbine yaklaştıran ibadetler ve ibadetlerin somut neticesi olan güzel ahlaktır. Kişinin maneviyatını besleyen bu iki değer, zihnini ve gönlünü Rabbine bağlamış Müslümanın ayırt edici vasfıdır. Bu sebeple Müslümandan beklenen imanın göstergesi olan ibadetlere ve güzel ahlaka yönelmesidir.
Çünkü ibadet, onun yaratılış gayesi ve kulluğunun özüdür. Güzel ahlak ise zihnini inşa eden ve ona şahsiyet kazandıran yüce davranışların tamamıdır. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. O halde bize düşen Peygamber Efendimizin örnekliğinden bir an olsun ayrılmamaktır. Tıpkı onun gibi temelinde tevhid olan, ibadetlerle mayalanan, ahlakla olgunlaşan bir duruş sergilemektir. İslam'ın izzet ve şerefini kuşanmak, zamana ve zemine göre değişmeyen sağlam bir karaktere sahip olmaktır. Daima hayrın peşinde koşmak, hayırlı işlerde yarışmaktır. Haksızlığa, zulme ve şiddete asla meyletmemektir. Başta anne ve babamız, eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere hayat bulan her cana şefkat ve merhametle davranmaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, elinden ve dilinden hiç kimsenin zarar görmediği bir Müslüman olabilmek için gayret göstermektir. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu ayetiyle bitiriyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size dünyadayken vaat edilen cennetle sevinin.